Derbi oynamaya alışkın bir takımız. Derbilerde çok galibiyetimiz var. Beşiktaş'a çok net pozisyon vermeden maçı bitirdik. Yediğimiz gol uzaktan şut. Onun dışında geçiş hücumları oldu. 4-4-2 oynayan bir takıma göre rakibimize çok pozisyon vermedik. 2-0'dan sonra daha öndeydik. Hak ettiğimiz bir galibiyet demiş Okan Hoca. Sara'nın ayağı çok iyi, çok temiz. Geçen sene Championship'in en çok asist yapanlarından biriydi. Sol ayağı sihirli, duran toplarda görüyoruz. İnsan kalitesi de çok yüksek. Hızlı şekilde adapte oldu. Brezilya milli takımı hedefi var. Çok önemli bir hedef demiş. Penaltı ile ilgili darbe var gibi gözüküyor. Icardi de darbe olduğunu söyledi. Hakem vermedi. VAR müdahil olmadı. İki takım içinde fauller verildi, verilmedi. Kolay fauller de verildi demiş Okan Hoca.
Bak doğru söylemiş.
Çok güzel açıklama.
Çok güzel açıklamış ki bak burada diyor ki iki takıma da verilmedi. Hani kendisi hani şunu savunmuyor.
Aynısını söylüyorum işte. Sen de aynısını söylemiştin.
Penaltı yani penaltı üzerinde yoğunlaşmıyor ya da kendi
Bir dakika şimdi.
Yoğunlaşmıyor maç 2-2 bitseydi nasıl kıyamet kopuyordu görürdün Engin'ciğim. Örnekleri var, türünün örnekleri.